Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin el-Kassam Tugayları İsrail tanklarını vurduğu anların görüntülerini de sosyal medyada yayınladı.
الله أكبر ولله الحمد.
İzzeddin el-Kassam Tugayları Gazze şeridinde kara harekatına devam eden İsrail güçlerine karşılık vermeyi sürdürüyor. Son olarak İsrail tanklarına roket saldırısı düzenlediler. Sonra da o saldırılara ait görüntüleri yayınladılar. Düzenlenen saldırılarda çok sayıda zırhlı aracın imha edildiği açıklandı.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarında Birleşmiş Milletler'in 101 personeli hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde onların anısına Birleşmiş Milletler bayrağı yarıya indirildi. Bir dakikalık saygı duruşu yapıldı.